Şimdi de eviyle mi oynuyormuş bu güzel kız?
Evet. Bizim evimiz burası.
Hmm.
Burası benim odam. Burası mutfak. Annem yemek yapıyor mutfakta. Babam da burada televizyon izliyor. Annem yemeği pişirince yiyeceğiz beraber.
İyi, afiyet olsun.
Anne, bu ev çok güzel. Hiç gitmeyelim buradan, olur mu? Olur kızım. Sana yardım edeyim mi anneciğim? Et kızım.
Kız çocuğu işte. Yusuf da kız istiyor. Yani ileride olursa iyi ki kız olsun istiyor.
İnşallah.
Menekşe, bir şey söyleyeceğim ama... Şimdi sende bir şey olursa... O olaydan sonra hamilelik falan. Allah korusun. Ah, ah, demedim, demedim. Menekşe, Menekşe! Ay, ben ne yaptım?
Menekşe? Ne oldu?
Ya,
Menekşe? Ne oldu?
ya ben Allah korusun. Yani o olaydan sonra hamile kalma tehlikesi olur mu dedim.
Pes yani, pes. Yavrum, yavrum.
Kusura bakma ne olur, çıkıverdi ağzımdan.
Tamam kızım tamam, çıkın siz.
Hadi yürü, yürü.
Ya vallahi düşünemedim.
Tamam kes. Hastanede hemen ilaç veriyorlar böyle durumda. İğne de yapıyorlar. Kim tecavüzcüsünün çocuğunu doğurabilir ki?
Menekşe!
Bırak şimdi. Uzatma.
Niye ağladı Menekşe abla?
Yok bir şey yavrum. Hadi, hadi sen uslu uslu oyna. Al, al bunu da.
Geçti ninem. Geçti güzel kızım. Düşünme artık o günleri. Geçti kuzum. Yarın gideceksin değil mi doktoruna? Aman aksat. Aman benim kızım. Canım.
Al işte. Sana yeni bir hayat. Al işte. Al işte.
Semih Ayrancı'nın sim kartı incelemeye alındı mı?
Döküm çıkarılıyor komiserim. Birazdan hazır olacak.
Karttaki bütün numaraları görüşme yoğunluğuna göre listeleyip bana getirin.
Baş üstüne komiserim. Şey amirim, bu arada şu adam kapıdaki bir saattir sizi bekliyor.
Kimmiş? Ne istiyormuş?
Özel görüşeceğim diyor.
Gelsin bakalım. Şu kartı bir telefona takın getirin. Bakalım kimler arayıp soracak.
Baş üstüne. Buyurun.
Sağ ol. İyi günler.
Buyurun. Evet, ne istiyorsunuz?
Komiserim ben Emine Değirmen'in kocasıyım.
Kimmiş ziyaretçi?
Bilmiyorum. Bana sadece seni getirmem söylendi. Gir.
Sami?
Otur.
Nereden çıktın sen? Neredeydin bunca zamandır? Neden bıraktın bizi? Aç kaldık. Susuz kaldık. Yalnız kaldık. Neredeydin?
İçerideydim ben. Yeni çıktım. Bir kavgaya karıştım. Hem vurdum hem vuruldum. Yirmi gün kendimi bilmeden yatmışım komada. Sonra arattım seni. Gitmiş dediler.
Günlerce haber bekledim. Kira borcu vardı kaç aylık. Ev sahibi attı kapının önüne. Ne yapayım? Aldım kızı. İstanbul'a geldim.
Hastaneden doğru hapse gönderdiler. Sonra bir sürü yere naklettiler. Oradan oraya, oradan oraya. Dışarı çıkan her adamdan seni bulmasını istedim. Hep bir haber bekledim.
Çok süründük Sami. Çok acı çektik.
On gün oldu cezam biteli. Sinop cezaevinden çıktım. Oralarda dolaşıyordum yine. Gazetede resmini gördüm.
Kim o herif Emine? Kim o herif?
Mustafa. Şebnem her gün babasını sayıklıyordu. Her gün babası gelecek diye bekliyordu. Sen yoktun ortalarda. O geldi. Şebnem ilk ona baba dedi Sami.
Kızım nerede? Kızımı görmek istiyorum Emine. Nerede o?
Işıkları yanıyor. Oturuyorlar da. Alo. Ne oluyor? Ne bakıyorsun birader? Ne dolanıyorsun buralarda?
Burası Menekşe Hanım'ın evi mi?
Dur bir dakika, geliyorum ben. Bekle orada. Adamın biri aşağıda Menekşe'yi soruyor.
Ah, açma kapıyı.
Kadir bekle.
Hayır hayır. Gelmeyin siz, gelmeyin.
Hadi.
Ne olmuş?
Öğreneceğiz şimdi.
Evet. Kimsin? Menekşe Hanım'ı niye arıyorsun?
Ben Emine'nin kocasıyım. Şebnem'in babasıyım.
Hadi ya.
Hastanede ne demiştin bana? Biz Menekşe ile Halil'iz. Her ne olursa olsun aşkımıza tutunacağız. Başımıza ne gelirse gelsin biz hep el ele olacağız. Öyle değil mi?
Hı hı. Sen benim başıma gelen en güzel şeysin.
Nereden belli senin onun babası oldun ha?
Size nüfus cüzdanımı göstereyim.
Nüfusundan ne bilelim kardeşim, orada yazıyor mu Şebnem'in babasıdır diye.
Hem sen nereden buldun buranın adresini?
Emine ile konuştum. Gittim buldum hapishanede. Şebnem'in burada olduğunu Emine söyledi. Komiser Ömer'e gittim önce.
Ararım bak şimdi komiseri.
Ara.
Sabah ararım.
Çocuğu almaya gelmedim. Bir göreyim ne olur. Yıllardır görmedim.
Uyuyor, göremezsin.
Bana bak. Bu çocuk bize emanet bir kere. Anladın mı?
Evet, komiser bizzat emanet etti.
Hadi kardeşim hadi git. Böyle olmaz. Bismillah ben geldim kızımı göreceğim. Var mı öyle? Hadi git.
Emine'nin durumu belli olsun, ne yaparsanız yaparsınız. Çocuğu zorla tutmuyoruz burada.
Biliyorum da bir görseydim.
Bu kadar bekledim, biraz daha bekleyiver. Hadi bakayım. Bak kızdırma adamı, hasta var.
Kusura bakmayın. Rahatsız ettim.
Güle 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 güle. Ya Emine'ye de bak. Adresi vermiş zart diye.
Tövbe yarabbim.
Adam hapisten çıkmış bizim adresi veriyor.
Geri zekalı.
Hadi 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 içeri girelim.
Yürü kızım yürü gir.
Hadi Emine.
Hadi hadi.
Kapıları iyi kilitli.
Bir de bu çıktı başımıza, görüyor musun?
Komiseri bir arasana.
Ya uyuyordur falan, sabah ararım.
Ara. Adam belki yalan söylüyor. Niye aramadın demesin.
Kapalı. Uyuyor adam, yarın ararız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.